Arkadaşlar saat 12'de dışarı çıktım ve geliyor. Saat 8'de dışarı çıktım, 12'de geliyor. Oha. Dur gideyim. Ah. Kilitledim de kapıyı kimse gelmesin diye. Lan, lan. Tamam, açıldı. Lan şöyle telefon baksam acaba? Dur fotoğrafta atayım şurada. Lan o neydi? Hı? Okey. Sövmeyeceğim, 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 söylemeyeceğim, sövmeyeceğim. Video yapıyorum, video yapıyorum, sövmeyeceğim, sövmeyeceğim. Sövsem 18 yaş üstü yaparım. Dur bakayım. Peki. Dur yazayım ona. Ortaya çık adamsan. Yazdım. Bu Hulk galiba. Ortaya çık. Ne oldu? Ha, çıkma korkak. Sadece fotoğraf atabiliyor. Karşıma çıksın da göreyim. Dur yeni fotoğrafımı çekeceğim. Karşıma çık. Şimdi o da bana mı yolluyor? Lan gelsene be. Gelsene, dur bakayım. Hem evimin kameralarına derken. Anam! <laughs> Bekle bekle 2 saniye canavarcık. Giremezsin. <laughs> Lan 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 lan. Niye ben shaban seslerini duyuyorum? Neyse. Kaç kaç kaç. Shaban'ı yedim. O yüzden demek shaban telefondan yapıyorsun.
Hayır.
O yüzden telefon Shaban'da, shaban telefondan oynuyorsun. Bana yolluyorsun. Yoksa beni asla bulamazdın. Yardım edeyim.
Öldürürüm seni.
Aa,
Telefondan yapıyorum.
yardım edeyim. Yalancı.
Ya çabuk yok senin bezini bırakırım.
<laughs> Bırak.
Aa, düştüm.
<laughs> Bırak. Peşimi bırak.
Niye?
Aa, birisi varmış. Onu yiyeceğiz.
Kim var lan? Kim yiyecek bu la?
Burada.
Kimse yok. Nasıl yiyecek lan? Lan bu kim bu arada? Shaban'ı yediyse Shaban'ı ele geçirmiş olabilir. Niye? Kapattım kapattım. Kameralardan bakacağım ben. Şurada güvende. Ah ben de iki tane. Korktum la. Dur bakayım kameralar. Niye ateş başladı? Eve girirse görür o. Ne yapacaklar? Kameralar. Nerede la bu?
Hey. Hey.
Lan sesleri duyayım ama göremeyim onu. <laughs>
Hey.
Göremeyim onu. Shaban'ın sesini taklit ediyor yalancı.
Ben aslında sabunu yemedim.
Yedin yalancı.
Sen arabasının yanındayım. Cybertruck.
Cybertruck mı lan? Benim evimin önünde Cybertruck mı var ya?
Evet.
Lan bu nasıl duyuyor beni? Lan orada birisini gördüm. Lan nereye gitti bu? Birisini görmüştüm. Kamera. Ay, kamera hiç gözüktü. Anacı. Öbür tarafa biraz arkaya giderse göreceğiz. Lan içeri mi girdi bu? <laughs> Lan nereden giriyorsun? Lan nasıl giriyorsun sen?
Gel. Kabuk.
Lan şuralarını mı unuttun?
Nerede dönüştürdü?
Hayır olmaz.
Ama kimi stok işlere yapar.
Yapmayacağız. Yapmayacağız.
Ben kaçayım buradan.
Nereden kaçacağım?
Kapılara sık.
Hadi sıkıyoruz. Ya da sıkıyorsa gelme. Artık sıkıyorsa gel.
Aga.
Lan.
Beni savaş
<laughs> Lan. Ay, yalancı.
Hayır gerçekten.
Yalancı.
İstersen bak.
Yalancı. Silahla geliyor. Silahla geleceğim. Eşyalardan. Askeri. Silahla geliyorum ha. Kimse.
Bekle Şaban'a dönüşüyor.
Ha bu kim? Bu Şaban değil.
Ne Şaban Şaban.
Şaban değil bu, Şaban değil bu. Ha bu ne?
Aga nasıl Şaban'a dönüştü?
Şaban yalan. Şaban! Evet arkadaşlar, böyle videolar istiyorsanız abone olun.
Like abone olun.
Abone olana kurabiye.
Evet.
Ve Şaban'a da her abone olduğunuzda silah atıyorum. Bum bum bum. Abone oldunuz, görüyor musunuz? Ah. Bye bye.
Bak hemen vereyim ablam.
Sakın silah alma.
Almadım. Şey dönüş.
Hayır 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 hayır.
Ben nereden bileyim seni?
Bye bye arkadaşlar. Bekleyin, size bir şey göstereyim. Money var mı? Money money money. Lia var mı? Lia. Lütfen olsun.
Gözlerimizi kaldı.
Tofi çıksaydı yapardım. Oh, bu Tofi my Roblox oynasaydı onu da alacaktım ama ya. Belki de. Noob. Noob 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 noob. I am noob. I am noob. Noob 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 noob. I am noob. I am noob. I am noob. I am noob. Noob kafası.
Buradayım aga, yeni karakteri yaptım.
Bye bye arkadaşlar. Ya.
Yeni karakteri yaptım.
Şaban hadi gel burada bay bay diyelim benimle. Lan nereye gidiyorsun? Orada diyor, orada diyor. Gel.
Ben de şey dönüşüm.
Hayır hadi çabuk ol, çabuk ol. Videoyu bitirelim artık. İzleyiciler kızacak bak. Kızıyor bize. Niye? Vurdu bana. Niye? Bay bay arkadaşlar. Bana rakun verene evet, deve kuşu veriyorum. Bay bay.
Aga ben nereye gittim?
Ve. <laughs>